Evet, kayıt başladı şu anda. Hep beraber Serbest Kürsü'ye hoş geldiniz.
Başladı.
Yine birlikteyiz bakalım. Neler konuşacağız, neler anlayacağız. Herkes kendi anısını, yaşadıklarını, duygularını, düşüncelerini anlatacak. Biz de böylece kendimizi bir hatırlayalım. İleride izlediğimizde güzel bir anı yakalım kendimize. Tamam mı? Başlayalım. Dün hiç katılmayan mesela Mira'dan başlayabiliriz. Mira dün katılamamıştı. Evet Mira'cığım, seni dinliyoruz.
Öğretmenim ben önce arkadaşlarımı dinlesem olur mu?
Tabii ki olur. Aynen öyle. Bu konuda konuşmak isteyen varsa çocuklar. Kaan'cığım bir sesini kendin konuşacağın zaman açarsan çok sevinirim. Neden? Çünkü dışarıdaki gürültü bize çok geliyor. Dışarıda olduğun için. Teşekkür ederim. Evet. Kim bu konuda konuşmak isteyen var mı çocuklar? Düşüncelerini, duygularını anlatmak isteyen.
Ben.
Kim? Engin. Engin, hadi bakalım Engin'le başlayalım. Evet Engin'cim, seni dinliyorum.
Öğretmenim, önce koronavirüs yüzünden okullar kapanınca ben biraz üzüldüm.
Hı.
Ama bu Zoom olduğunda sevindim.
Evet.
Şu anda da üzülüyorum çünkü bu son gün.
Evet.
Dün şey demiştiniz.
Hı.
En sevdiğin anınız adın neydi?
Neydi? Evet, en sevdiğin anını anlatır mısın diye sormuştuk.
Mersinli Ahmet İlkokulu'na geldiğimde.
Evet.
Anne yanlış karpuzun çekirdeği yenir.
Evet. O muydu en güzel anın?
Evet.
Teşekkür ederim. Biz de seni tanıdığımıza memnun, mutlu olduk. Evet. Var mı başka da isteyeceğin, söyleyeceğin bir şey?
Ben söyleyebilir miyim öğretmenim?
Hayır.
Tamam. Teşekkür ederiz Engin'ciğim. Çok sağ ol. Evet Hümeyra. Hümeyra.
Öğretmenim ben öncelikle arkadaşlarımla yaşadığım bir olaya sonucunda ne olduğunu söyleyeceğim öğretmenim.
Heh.
Ben öğretmenim olsun istemiştim aslında ama yıllardır süren bir şey öğretmenim. Herhalde 7-8 yıldır istiyorum. Çünkü öğretmenim ablam korkusu yüzünden evlenince olacaktı. Ablamlar evlendi, 5-6 ay geçti. Arkadaşlarımla konuşuyorduk öğretmenim, pazar günü alacağım, cuma günü alacağım. Aslında çoğu kedi karşıma çıktı öğretmenim. Almayı düşündüm ama büyük olduğu için annem izin vermedi. Ya da rengi hoşumuza gitmedi, annemlerin hoşuna gitmedi.
Hı. Hı.
O yüzden arkadaşlarımla yine bugün konuşurken dersteyken öğretmenim ne olduysa oldu, internetten bulduk öğretmenim. Yarın alalım dedik, geldi.
İnternetten mi buldunuz?
Sonra evet öğretmenim internette bulduk çünkü dışarıya çıkamıyorduk o zaman. Evet.
Evet. Hı.
Yarın gidip sonra getirdik. Ertesi gün öğretmenim onun temizliğini yaptık, bakımını yaptık. Sonra size gösterdim.
Hı hı hı.
Sonra işte
Çok güzel değil mi? Hala seninle yaşıyor şu anda. Harika, güzel. Peki Hümeyra'cığım ilkokulla ilgili, bizimle ilgili bir anın var mı? Ne hissediyorsun, ne düşünüyorsun?
Ha, öğretmenim, ilkokuldayken ben Yenişehir Mersin'de, Yenişehir'de okudum öğretmenim.
Evet.
Oradan geçiş aslında bir garip hissettim. Çünkü benim okulum daha böyle farklıydı. Daha böyle eski oturduğumuz mahallenin okuluydu. Oradan geçiş yapınca aslında biraz da üzüldüm. Çünkü eski arkadaşlarımı hala çok özlüyorum.
Çok güzel, evet.
Bıraktığım için üzgünüm ama öğretmenim yeni arkadaşlarım olunca daha da mutlu oldum şimdi. Çünkü daha farklı insanlar oldu. Daha iyi arkadaşlarım oldu. Özellikle zaten burada Berra'yla tanıştım. Sonra Miray'la tanıştım. Fatma'yla tanıştım.
Hı. Hı.
Zeynep'le tanıştım. Bunlar da aslında benim hoşuma gitti. Aslında Rüya da öğretmenim benim eski okulumdan geliyor.
Evet.
Evet. Karşı sınıfta 4A'da Onat diye birisi vardı. O da benim eski okulumdan geliyor. Yani çoğu kişi eski okulumdan geldi aslında.
Yani yabancı yokmuş değil mi?
Ama
Bayağı da arkadaşın varmış bu süreçte. Güzel. Yalnızlık çekmemiş oldum böylece.
evet.
Değil mi? Peki geldiğinde mutlu muydun, üzgün müydün?
Zaten yalnızlık hissettirmediler.
Tabii üzgünsündür eski arkadaşlarını bıraktığın için ama burada geldiğinde bir sorun yaşadın mı? Bizimle ilgili, okulla ilgili. Var mıydı böyle şey?
Hiç yaşamadım öğretmenim. Aksine mutlu oldum.
Hı.
Yok, mutlu oldum. Zaten ilk geldiğimde öğretmenim Berra bana el salladı. Onun bir şaşkınlığına uğradım.
Hı hı.
Çünkü Berra ile ona da ayrıca mutlu oldum. Ama sonra başka arkadaşlarım olunca daha da mutlu oldum.
Hı hı. Hı hı.
Yani böyle.
İyi, çok güzel. Sevindik bunun için. Evet. Bakalım. Zeynep'ciğim sen? Bir dakika çocuklar. Bir dakika. Pardon.
Öğretmenim sesiniz kapalı.
Pardon. Birazdan çocuklar. Birazdan cevaplamak istiyorsun Zeynep'ciğim. Peki. Kim konuşmak istiyor bu konuda? Var mı söz almak isteyen?
Ekleyebilir miyim?
Bir dakika çocuklar. Şimdi başladı.
Ben.
Söyle hayatım.
Şimdi ben birinci sınıfı Aydınlık Evler'de okudum. Ayşe Bur diye bir öğretmenim vardı.
Hı.
Sizden daha kısa, saçınızla aynıydı.
Bu da mı kızıl saçlıydı?
Evet, sizin gibi.
Evet. Evet.
İkinci sınıfa kadar orada okudum.
Hı.
Kalabalık diye size geldim.
Evet.
Siz sonra 4E'ye gittim oradan. İşte karışıklık oldu. Sonra size geldim. İçimden dedim bu benim öğretmenime çok benziyor dedim.
Hı hı.
Sonra İşte geldim servisten ilk arkadaşlarımla İsmail oldu.
Evet.
Sonra diğer arkadaşlarım oldu. Sonra herkesi tanıdım.
Hı hı. Hı.
Sonra bu okula yerleştim.
Ya, değil mi? Çok güzel.
Bir de ben önceden Eflin'i tanıyordum zaten Aydınlık evlerden.
Evet. Sınıf arkadaşım. Değil mi?
Evet.
Eflin sınıf arkadaşında. Eflin senden önce geldi. 3. sınıfta geldi. Değil mi Eflin?
Öğretmenim bugün baştan mı kaydediyorsunuz?
Evet, en baştan. Şu anda kayıttayız. Evet, Derin merhaba.
Merhaba.
Nasılsın?
Alanya'dan selamlıyorum sizi. İyiyim.
Evet. Bu konuda evet. Kim? Hadi bakalım Berra, sen?
Ben.
Berra'yı dinleyelim.
Evet. Ben sizinle ilgili bütün anılarımı unutmuyorum. Yani her şey güzeldi sizinle birlikte. Ayrılacağım için de üzülüyorum.
Evet. Ben de çok üzülüyorum. Aynen öyle. Bugün sabah sizin dünkü videolarınızı izlettim. Bir posta orada ağladım. <laughs> Sizi tekrar görünce söylediklerinizi. Aynen öyle. Çok güzel bir şey olmuş. Onları yükleyeceğim zaten. Merak etmeyin bu anlamda. Hep sizin elinizin altında olacak zaten. Evet. Hiçbir anın var mı güzel bir anın şöyle? Mutlu
Var öğretmenim yani.
bir tanesi
Hangisini anlatsam bilemedim.
çok olmuş. Belli. Güzel. Ne kadar güzel. Bol bol bir sürü anıyla sizi uğurlamak, göndermek çok güzel olacak. En azından benim adıma çok mutluluk. Yani şeyler katmak çok değerli benim için. Çok değerli. Yani bu anlamda. Evet. Derin, sen neler düşünüyorsun? Ne hissediyorsun?
Ben mi? Bilmiyorum. Kötü hissediyorum çünkü arkadaşlarımı bir daha göremeyeceğim mezun olacağım için.
Evet. Peki ilkokulda, yani okulumuzla ilgili bu ilkokuldayken neler yaşadın, neler hissettin? Bununla ilgili bir anın var mı? Ya da güzel bir günün ya da seni çok üzen bir günün?
Yani yok pek öyle.
Yok. Her şey çok normal, sıradan.
Normal.
<laughs>
Evet, sıradan bir
İlkokuldu yani. Hiç mutlu olduğun bir günün olmadı mı? Mesela. Ay, unutamadım.
Orta mutlu.
He?
Orta mutlu oldum bilmiyorum.
Orta mutlu oldun. İyi. Peki, hadi bakalım.
Çok mutlu olmadın mı?
Sizin
Yok.
Bazen.
Bazen. Peki. Eyşan bazen.
Ben söyleyebilirim.
Pardon.
Ben anlatabilir miyim?
Bazen mutlu olmuş. Bu üzdü bizi şimdi.
Öğretmenim ben söyleyebilir miyim?
Bazen mutlu olman derin. <laughs> Evet, söyle Azra'cığım.
Evet, ilk önce bu okula ilk gelişimi anlatayım.
Peki.
Evet, Hümeyra ile birlikte biz bu okula geldik biliyorsunuz ki. Aynı okuldaydık, küçüklükten beri tanışıyorduk.
Hı hı.
Öğretmenimiz aynı sizin gibi yumuşak birisiydi. Geldiğimde hiçbir şey hissetmedim, böyle ayrımcılık falan etmedim. Çünkü öğretmenimiz neler yapıyorsa siz de onun aynısını yapıyordunuz.
Hı.
Sadece dış görünüşünüz farklıydı. O yüzden yani eski sınıfından hiçbir şey fark etmedi.
Değil mi? İyi, sevindim buna en azından. Eski öğretmenini, tabii onun da ellerine sağlık. O da size çok güzel emekler vermiş, çok güzel yetiştirmiş. Onları da teşekkür ediyoruz onlara da ayrıca.
Ben zaten ikinci sınıfta geldim okula.
Evet.
Söyleyebilir miyim?
Tabii ki.
Şimdi öğretmenim ben bu sınıfa geldiğimde dün de söylemiştim. Yani utangaçtım, biraz da tedirgindim. Kafamda bir sürü soru vardı. Acaba bu sınıfa nasıl alışacağım <laughs> falan diye. Ondan sonra
Ondan sonra
sizin sayenizde alıştım zaten.
sizin sayenizde alıştım zaten.
Bir dakika Eflin'cim, biri
Eflin'cim bir
yankılanıyor.
Sizinki de yankılanıyor öğretmenim.
Sizinki de yankılanıyor efendim.
Evet.
Herkesin yankılanıyor.
Kanıtın yok ki.
Sesiniz.
Benim yankılanıyor mu?
Birisi iki tane Kanıtın yok.
Evet. Tamam. Şimdi evet. Eflin'cim devam edebilirsin. Eflin mikrofonun kapalı.
Dur bir dakika, ben bir şey yapacağım.
Öğretmenim şimdi geliyor mu sesim?
Evet, şimdi geliyor kızım. Evet. Hı.
Ondan sonra işte bu sınıfa sizin sayenizde alıştım. Bana çok iyi davrandınız. Yani günler geçtikçe iyi ki bu sınıfa gelmişim dedim. Çünkü yani o kadar iyi davrandınız ki kendimi hiç yabancı hissetmedim günler sonra. Artık alışınca daha da çabuk alıştım buraya.
Evet.
İşte ondan sonra günler geçti, korona geldi. Korona yüzünden de okullar kapandı.
Hı.
Aslında 2 hafta tatil olacaktı. Ben de buna çok üzüldüm. İki haftanın bitmesi için hep dua ediyordum yani o kadar <laughs> iple çekiyordum yani okulların açılmasını.
Hmm.
Ama ondan sonra tatil uzadı korona yüzünden.
Maalesef, maalesef. Böyle bir süreç oluştu.
Sonra ben o kadar üzüldüm ki öğretmenim anlatamam. Zaten tatilleri de sevmiyorum. Şimdi bir de sizden de bayağı uzun süre ayrı kaldığım için daha da bir üzüntü oldu.
He. Değil mi?
Ama Ondan sonra son gün bize verdiğiniz için çok teşekkür ediyorum bu arada.
Açılacak dediler, öyleydi.
Özlemimi de çok fazla, yani özlemimi de yitirmiş oldum en azından. Ama şimdi bu son gün içinde o kadar garip bir his var ki.
Nasıl bir his?
Yani çok üzüntülü, yani anlatamıyorum aslında öğretmenim. O kadar bir garip bir his ki yani.
Bir boşluk mu oluştu yani içinde böyle bir boşluk?
Bir daha bir boşluk oluştu, evet. Bir daha bu ortam, yani bir daha bu sınıf ortamıyla tüm sınıfta böyle bulunamayacağım garip bir boşluk oldu içimde.
Hı hı.
O yüzden yani sizi de şimdiden özlemeye başladım yayında olduğumuzdan, <laughs> yani yayında olduğumuz halde.
Evet, evet. Yok, çocuklar yine biz tabii ki buluşuruz, yine görüşürüz, konuşuruz. Bunlar bir süreç sizin için her bitişim yeni, aslında her bitiş daha güzel yeni bir başlangıç demek. Bu da güzel bir şey aslında. Bu yüzden bazı bitişleri bilmemek gerekir. Bunlar bizim için yeni başlangıç olacağından dolayı çocuklar yeni bir dünyamız, yeni arkadaşlıklar, yeni çevreler, yeni bilgiler, bunlar bizim için önemli. Hayat da böyle zaten. Yeni başlangıçlar heyecan vermeli. Tabii ki bazı bitişler bizi üzer. Bunun sebepleri vardır. Arkadaşlarımızdan ayrılmak,
İşte bu.
geçmek, değil mi? Ondan sonra ama ne yapıyoruz? Yeni bir başlangıç için yeniden heyecanlanın. Acaba nasıl olacak? Çünkü heyecan olduğu zaman içinizde ne olacak? O başlangıç için çaba göstereceksiniz. Nasıl olacak? Merak edeceksiniz ve her merakınız sizin onu düzeltmeniz için, geliştirmeniz için çocuklar ne yapacak? Böylece sizin daha iyi olmanızı sağlayacak. Ahmetciğim, normal, evet, videonu da normal bırakıp çocuklar bu konuyu uyarmıştım size ders başlamadan önce, değil mi? Derin ve Yiğit, ekranlarınızı açarsanız yüzlerinizi görebiliriz. Böylece herkes görmüş olur. Renas biraz önce Eflin bir şey söylerken bir şey söylüyordun, duyamadık aynı anda konuştuğun için. Tekrarlar.
Öğretmenim bir şey söylemedim. Yani öğretmenim sesler bozuk geldi.
Heh.
Çıktım, geri girdim.
He.
Düzeldi.
Ha, anladım, onu söylemek.
Öğretmenim ben.
Güzel. Evet Eyşancığım, söyle.
Öğretmenim ben bu sınıfa ilk geldiğimde aslında eskiden şöyle düşünüyordum. Yani gerekmiyorsa görmeyeyim artık yüzlerini diyordum.
Hı.
Arkadaşlarımın çünkü tartıştıklarım vardı. Ama şimdi şöyle diyorum, yani neden bitiyor?
Evet.
Bitmesin.
Hı.
Ya öyle yani. Dediğim, Eflin dediği gibi içimde boşluk var. Ama yani bir tuhaf yani açıkçası.
Evet, tabii ki. Yani her dediğimiz gibi her bir sürecin bitişi üzüntü verir.
Her şey ama şu anda yani mezun olduğumuz için yani şu an o düşüncede değilim.
Hı hı.
Hı hı. Büyüyorsunuz. Bunlar sizin büyümenizin bir göstergesi, ifadesi zaten. Bunların hepsi. Büyüyorsunuz. Tabii ki büyümek biraz zordur. Bazı şeyleri kabul etmek zorundasınız bu süreçte. O yüzden de bunları da kaldırmak zorundasınız. Evet Yiğit.
Öğretmenim eskiden keşke hafta sonu olsa. Çok uzun sürüyor, sabah kalkmaktan bıktım şu diyorum. Şimdi tatilin acısını çekiyorum.
<laughs> Çok fazla dua etmişsiniz tatil olsun diye belli ki. <laughs>
Ben çok fazla dua ettim ama pişman oldum.
Alın size tatil. Yani tatil istiyorum ama böyle değil. Yanlış anlaşılır.
Evet. Ya işte mesajı doğru vermek gerekiyor.
<laughs>
Dua ederken de neyi nasıl dua etmemiz ve nasıl istememiz gerektiğini her zaman çocuklar doğru bilmek gerekiyor demek ki. O yüzden bu da bize ders olsun. Bundan sonra bir şey çok istiyorsak, nasıl istiyorsak öyle doğru dua etmemiz gerekiyormuş. Bu da bize ders olsun. Değil mi? Evet. Miracığım aklına geldi mi? Arkadaşlarını dinledin. Şimdi seni dinleyelim.
İçin en güzel anılarım sizinle olduğum her gün.
Yok.
Sizlerle olduğum, arkadaşlarımla.
Ya. Hı. Her gün. Ben de seninle olduğum için.
Olduğum her gün benim için çok güzel bir anı.
Efendim?
Sizinle olduğum her gün benim için çok güzel bir anı.
Değil mi? Ben de seninle gurur duyuyorum. Çok teşekkür ediyorum. Evet, teşekkürler. Zeynep?
Öğretmenim benim her anım güzel yani. Eski okulumda çok arkadaşım yoktu o zaman. Tek en iyi arkadaşım Damla vardı. Diğerleri mesela ne diyeyim, böyle çirkef gibiydi.
Oo.
Onlar yok siz oynamayız, yok bana cips al. Hep bizi kullanırdı onlar da.
Oo.
Bazı erkekler falan vardı, kızlar da vardı. Onlarla oynardık.
Katlanarak.
Evet.
Yani burada güzel arkadaşlarım oldu. Çok mutluyum mesela bu okulda. Keşke bitmeseydi. Ama eskiden diyordum ki şimdi 8'de kalkmakta üşeniyordum. Annem hadi hadi diyordu. Şimdi de ben kendim 8-7 gibi kalkıyorum artık. Bu tatilde alışmış oluyorum.
Ya.
Benim tüm düzenim bozuldu.
Öyle herkes için tüm düzeniniz bozuldu tabii bu süreç birazcık sancılı bir süreç, zor bir süreç. Herkes.
Öğretmenim.
Efendim Eraycığım?
Yine okulum var. Sorun yok.
He?
Benim de düzenim bozuldu.
Öğretmenim ben piyanoya gidiyorum. Ben dersimi yapıyorum. Başka şeylerim var.
Senin dersler devam ediyor tabii şeyler, piyano vesaire değil mi? Evet, onlardan dolayı yoğun bir süreç geçiriyorsun, değil mi?
Değil mi arkadaşlarımla da zor oynuyorum.
<laughs> İnsan ne kadar önemli değil mi arkadaşlarıyla birlikte vakit geçirmesi. Bu süreçte bunu anladım.
Evet, çok
Yalnızken çok mutsuz oluyormuşuz, bunu gördüm.
Evet, çok güzel bir şey ya.
Evet, yani demek ki insan sosyal bir varlık çocuklar. Yani bizler Başka insanlarla varız. Tek başımıza demek ki bir hiçiz. İşte,
Öğretmenim internet olmasa biz bitmiştik.
efendim?
İnternet olmasa biz bitmiştik.
Ya evet aynen öyle. Yani hani özellikle
Yani öğretmenim dokunsalar ağlarım şu anda.
sizin yaş grubunuz çocuklar özellikle bu tür şeylere bağımlıydı. Ama bizler arkadaşlarımız olduğu zaman, o yüzden ben özellikle bu süreçte Zoom'dan derslerimizi hem derslerinizden geri kalmayın hem de arkadaşlarınızdan uzak kalmayın diye özellikle devam ettirdim bu süreci ki sizler hani kendinizi kötü hissetmeyin diye. Umarım faydası olmuştur böyle bir <laughs> eğitim.
Tabii.
Aynen uzaktan eğitimin. Biraz tabii ki sınıftaki gibi eğitim süreci olmadı. Değil mi? Zorlandık. Yani hani ben yazı yazamadım tahtaya, siz defterinize yazı yazamadınız vesaire. Bütün bunların hepsi bir sıkıntılıydı yani bizim için. Ben de sizlerle
Bedene çıkmadık, bedene çıkmadık.
Bedene çıkma cezası alamadım.
Evet.
yani aynen öyle. Bir de <laughs> ama ders şeyden <laughs> odadan atma cezası alan oldu mesela, değil mi?
Ha, evet.
Geldim.
Aynen derse giremeyenler falan, değil mi? Bu anlamda.
Evet, kaçırmalar oldu.
Kesinlikle. Yani bu çocuklar bizim için süreç, bu süreç tabii ki biz öğretmenler açısından da çok zorlu. Çünkü biz de bilmediğimiz alanlarda eğitim vermek zorunda kaldık. Uzaktan eğitim nasıl yapılır, nasıl edilir? Bunları sizinle birlikte öğrendik. Siz her yeni bilgiyi öğrenirken biz de kendimizi geliştirmek için çabaladık. Bir şeyler öğrendik. Ben de sizinle birlikte bir şeyler öğrendim. Yeni bilgi bir şey öğretirken, aa bu böyle miymiş deyip ben de sizinle birlikte öğrendiğim bir sürü bilgi oldu. Bu da benim için çok güzel bir şey aslında. 4. sınıfı okutmak çok ayrı bir keyifli tabii ki. Ben aslında 1. ve 2. sınıfları daha çok seviyorum. Küçük yaş gruplarla uğraşmak, onlarla vakit geçirmek çok daha keyifli oluyor. Ama sizinle yani siz de hemen hemen çoğunuzu diyeyim, yarısını şu anda da, burada gördüğüm öğrencilerimin çoğunu, yani hiçbirinize okuma yazmayı ben öğretmedim. Ama çok isterdim tabii ki, kısmet değilmiş sizlere okuma yazmayı öğretmek. Yani okuma yazmayı öğretmekten öte başka şey bilgiler öğrenmiş olduk sizinle. Tabii ki
Ben öğretmenim bana okuma yazmayı öğreten öğretmenimi hiç sevmezdim.
çok ayıp. O da senin için ama çok büyük bir şey ben.
Ben nefret ediyorum.
Ama o bizi bırakıp gitti bir kere.
Evet. Şimdi çocuklar, ben şunu söylemek istiyorum ama okuma yazmayı size öğretmemiş olabilirim ama okulda, derslerinizde, davranışlarınızda, ondan sonra Ahmetciğim lütfen.
Neden sevmiyorsun?
Evet. Okulda, derslerde, sınıfta, teneffüslerde, beden eğitimi dersleri, matematik dersi fark etmiyor. Okulda bulunduğunuz içerisinde sizin çocuklar nasıl davranmanız gerektiği, nasıl bir insan olmanız gerektiğiyle ilgili birçok şey öğrendik. Ben birçok şey öğrettiğime inanıyorum bu anlamda. Sizlere okuma yazma öğretmemiş olabilirim ama hayatı nasıl okuyabileceğinizi, hayatınızda nelerle karşılaşıp nasıl davranmanız gerektiğini öğrettiğimi düşünüyorum. Umarım da bu öğrettiklerim işinize yarar ve ileride her zaman kullanabileceğiniz şekilde zihninizde kalır. Bu şekilde hayatınızı devam ettirirsiniz. Kişi olarak, insan olarak, öğrenci olarak, bir evlat olarak, bir vatandaş olarak hani genişlettiğimizde hep kendinize ve topluma, ailenize, çevrenize faydalı birer insan olmayı öğrenmişsinizdir. Benim amacım buydu. Okuma yazma her zaman ne yapıyor? Tabii ki işimiz bu, öğretmenin işi bu, okuma yazma, ilkokul öğretmeninin işi bu. Dediğim gibi sizlere okuma yazma öğretmemiş olabilirim ama sizlere hayatı okumayı öğrettiğimi düşünüyorum. Umarım da sizlerde öyle olmuştur, sizin için de o şekilde olmuştur diye söyleyebilirim. Var mı bu konuda söylemek istedikleriniz?
Ama ben bir şey söyleyebilir miyim?
Söyle Hümeyra'cığım.
Aslında ben okula ilk geldiğimde kimseyi sevmiyorum. Çünkü aslında biraz gıcık oluyordum herkese.
Hı.
Biraz çekiniyordum. Nedense alışamamışım ilk geldiğimde. İlk geldiğimde Azra'yla daha okula yeni girmiştim. Ben Azra'yı bekliyorum. Zaten geldiğimde müdür yeni gelenler arkaya geçsin dediği o zaman bile çok korkmuştum biraz.
Hı hı. Boş yer orası vardı muhtemelen, ondan kaynaklı.
Sınıfa geldim. Evet.
Evet.
Sonra işte sınıfa geldim öğretmenim. Ben Azra'ya diyorum ki sarı saçlı bir tane öğretmen gelecek diyorum. Biz müdürle konuştuk oymuş falan diyorum. Ama hep böyle Azra'yı anlatıyorum. Şu kişi geldi, şu kişi. Öğretmenim sizi görünce zaten biraz şok oldum. Çünkü sarı saçlı bir...
Kırmızı saçlıydım. <laughs>
Evet, sizi çok
Heh. Görüntü dondu ama.